Ne haber?
Başka yere oturur musun?
Hayır.
Peki, o zaman ben başka yere otururum.
Tamam. Her şey istediğin gibi olsun. Pes ediyorum. Arkadaşız bundan sonra. Seninle daha fazla kötü olmak istemiyorum Burak. Hafta sonu nikah var biliyorsun. Hadi lütfen.
Benimle kötü olmak istemiyorsan benden uzak durursun Çağla.
Görüşürüz. Aslı! İlk günün nasıl geçiyor canım? Bu kadar varlıklı insanın arasında kendini yabancı hissetmiş olabilirsin. Hayır, böyle hissediyorsan sana uygun bir sürü devlet okulu var.
Bana neyin uygun olup olmadığına ben karar verebilirim Çağla. Özel hayatımda, okul hayatımda da gayet mutluyum.
Ama bu çok kısa sürecek. Sana burada da, özel hayatında da rahat yok. Emin olabilirsin canım.
Geçebilir miyim?
Hayır.
Çekil önümden.
Güzelmiş.
Bir daha sakın bana dokunayım deme.
Hırçınız birazcık galiba.
Aşkım, ne oldu? Yani sana bir şey mi yaptı yoksa?
Hayır Burak. Gidebilir miyiz buradan?
Bak eğer sana bir şey dediyse ya da elini falan sürdüyse...
Bırak. Tamam. Siz bence gidin buradan. Bir tatsızlık çıkmasın.
Burak, bir şey yapma diyorum.
Oğlum bak. Derdin neyse ben de hallet. Bir daha Aslı'yı yüzünü görürsem seni gebertirim.
Bir sakin. Tamam, bir sakin. Tamam. Oğlum kuzeninin kız arkadaşından sana ne?
Sana Aslı'yı karıştırma dedim.
Bir dakika, bir dakika. Yoksa sen o kıza aşık mısın? Hiç yakıştıramadım.
Bak hala konuşuyor ya.
Tamam yeter ya. Benim seninle bir sorunum yok.
Benim sende var. O yüzden etrafımda fazla dolaşma. Tamam.
Çağla neredesin? Konuşmamız lazım.
Aşkım, bak lütfen söyle bana. Ne oldu?
Bir şey olmadı aşkım. Ben lavabodan çıktım ben. O da birdenbire karşıma çıkınca bakışlarından rahatsız oldum sadece.
Pislik herif. Nasıl da korkmuşsun.
İyiyim ben.
Canım, bak bundan sonra dersin bitince beni sınıfında bekle. Buraya birlikte gelelim.
Tamam.
Hadi gidelim mi? Seni pastaneye bırakayım.
Olur.
Çağlacığım, yardıma ihtiyacın var mı?
Ah, yok anneciğim sağ ol, hallettim sayılır.
Harika. Canım, Sinanların evine taşınacağımız için rahatsız değilsin, değil mi?
<laughs> Aksine heyecanlıyım. Bence çok eğlenceli olacak.
Gerçekten mi? Bazen beni çok şaşırtıyorsun.
Ben en çok da Eda'yla eğleneceğimizi düşünüyorum.
Ona ne şüphe.
Belki de bize olan hırsından annesiyle birlikte yaşamaya başlar.
Yok canım, Sinan'ın buna izin vereceğini zannetmiyorum. Ama bilemem tabii.
Ben en çok babamın tepkisini merak ediyorum.
Bundan pek hoşlandığını söyleyemeyeceğim.
Babamla mı görüştün?
Bugün şirkete geldi.
Burada ve bu saat oldu. Hala beni aramadı, öyle mi?
Kendine gelememiş olabilir çünkü çok sinirliydi. Evleneceğimizi gazeteden öğrendiği için içerlemiş.
Hazmedememiş desek ya şuna.
Aynen.
Anne. Bak lütfen seni kırıp yıpratmasına izin verme, olur mu?
Çağla, evleneceğim için bana kırgın değilsin değil mi? Bak içinde en ufak bir mutsuzluk varsa ben hemen vazgeçebilirim.
Hayır tabii ki de anne. Sen babamın ne düşüneceğini boş ver. Ben onunla konuşurum.
İyi bakalım. Hadi ben de öbür tarafları toplayayım.
Kızım. Ne o? Babanı özlemedin mi? <laughs>
Hoş geldin baba. Ne zaman döndün?
Yeni döndüm. Ne o? Beni içeri almayacak mısın?
Gel tabii.
Tatilin nasıl geçti?
Çok iyiydi. Muhteşem yerler gördüm. Belki önümüzdeki sene oralara birlikte gideriz ha, ne dersin? Sen nasılsın? Seni çok merak ettim kızım. Eminim bu son olaylardan sonra moralin iyice bozulmuştur.
Hangi olaylar?
E işte yani annenin o adamla evlenmesi falan yani.
Ben neden huzursuz olayım ki? Annemin mutlu olmasını çok istiyorum ben. Sinan abi çok iyi bir adam. Annemi de çok seviyor. Sağ olsun beni de öz kızı gibi görüyor.
Senin baban benim Çağla. Başka bir adamın sana babalık etmesine gerek yok.
Evet baba. Kimliğimde adın yazıyor fakat hayatımda yoksun. Ben seni aylardır görmedim. Onu bırak, telefonda bile konuşmadık seninle.
Çok haklısın kızım. Ama artık döndüm işte. Birlikte daha uzun zaman geçirebiliriz. Bak kızım, eğer annenin yanında rahat edemezsen kapım sana sonuna kadar açık.
Sağ ol. Ben annemle gayet mutluyum. Daha da mutlu olacağımıza inanıyorum hatta.
Peki, sen bilirsin.
Benim acil bir işim var. Hazırlanıp çıkmam gerekiyor baba.
Peki, ben kalkayım o zaman. Hoşça kal kızım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Efendim?
Oktay Bey, hisselerle ilgilenen biri var. Müsaitseniz bu akşam sizinle görüşmek istiyor.
Öyle mi? Ne kadar çabuk. Tamam, görüşelim. Ben yeri ve saati sana bildiririm.
Tamam Oktay Bey, sizden haber bekliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Merhaba, hoş geldiniz. <laughs> Kapılar açıldı.
Volkan.
Çağla'cığım hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Volkan.
Hey Çağla'cığım nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Çağla'cığım gel ben sana odanı göstereyim.
Aşkım, hala burada yaşayacağınıza inanamıyorum biliyor musun?
<laughs> Ben de. Eda, o nerede?
Okulda daha gelmedi.
Bakalım ne tepki verecek.
Bence beklediğimiz kadar kötü geçmeyecek.
Umarım.
Gel.
Tamam.
Harika olmuş.
Beğenmene sevindim.
Resmen aynı evde yaşayacağız. <laughs> İnanabiliyor musun?
Bakalım seninle yaşamak nasıl olacak?
İlginç ve eğlenceli.
Bence de. Bir süredir sesin çıkmıyor. Bunun arkasında ne var? Yani yine aklından neler geçiyor Çağla?
Hiçbir şey.
Benden artık bir şey de istemiyorsun. Yoksa Burak'tan vaz mı geçtin?
Olabilir.
Buna hayatta inanmam.
Sen bilirsin sevgili abicim. Neyse benim artık üstümü değiştirmem gerekiyor.
Tamam, ben çıkıyorum. Bir şeye ihtiyacın olursa haber verirsin.
<laughs> Tamam, görüşürüz. Neler yapacağımı bir bilse.
Eda'cığım, hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Elçin Hanım'la Çağla geldi. Eda, biz seninle ne konuştuk?
Tamam abi. Ben odama çıkıyorum.
Önce gel bir merhaba diyelim.
Hoş geldin Eda'cığım.
Hoş bulduk babacığım. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Eda'cığım.
Ben odama gidip bir üzerimi değiştireyim.
Tamam kızım. Birazdan yemek hazır olur. Hep birlikte olalım.
Tamam babacığım.
Ben hoş geldiniz demesini bile beklemiyordum açıkçası. Çok mutlu oldum.
Alışmaya başlıyor.
Anneciğim gerçekten çok güzel oldun.
Canım benim, sen de çok güzelsin. Çağla, <laughs> ya ben evleneceğime inanamıyorum hala.
Birazdan evet derken inanırsın.
Selda'cığım hoş geldin.
Canım, ay ay ay. Ay bu ne güzellik böyle, ne kadar yakışmış sana.
Teşekkür ederim.
Ay Çağla'cığım sen de çok güzel olmuşsun.
Teşekkürler.
Biraz heyecan var tabii, değil mi? <laughs> Normal artık.
Gerçekten şu ana kadar bir şey yoktu <laughs> ama çok heyecanlı ve çok gerginim ben.
Sen asıl Sinan'ı gör. Buraya gelmeden önce damat odasına uğradım. <laughs> Sinan.
Onlar da Volkan'la mı birlikte?
Evet canım. Burak da gelecek. <laughs> Eda neden sizinle gelmedi?
Yani Çağla da ben de davet ettik ama kabul etmedi. Evde hazırlanacakmış.
Hayatım hiç önemi yok. Zaten düğüne geliyor sonuçta. Bak aranızdaki buzlar da erimeye başladı.
Umarım Selda'cığım, umarım. Yani bunun için ben de elimden geleni yapacağım.
Göreceksin hayatım, çok mutlu bir aile olacaksınız.
İnşallah.
Canım benim.
<laughs> Canım.
Bu bizden sana küçük bir armağan.
Hey, Selda'cığım çok teşekkür ederim. Ne gerek vardı?
Ah pardon. <laughs> Belki düğünde takmak istersin.
Bayıldım Selda'cığım, bayıldım. Ne kadar incesiniz. Çok teşekkür ederim.
Anneciğim gerçekten çok kibar. Kesinlikle takmalısın.
Kesinlikle.
Canım benim. Ben o zaman gidiyorum. Şu kıyafetlerimi değiştireyim, bir o kaldı.
Tamam canım, görüşürüz.
Hadi hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi canım.
Gel buraya. Çok heyecanlıyım.
Hadi takalım.
Hadi.
Baba, nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım Volkan.
Yeni bir hayata adım atıyorsun. Büyük gün. Normaldir.
Doğru.
Amca.
Burak, hoş geldin oğlum.
Kuzen, geç kaldın.
Anca kuzen. Özel hazırlandım.
Maşallah.
Amca, yani gerçekten olduğundan daha genç duruyorsun ha.
Ya abartıyorsun Burak ya. Tamam ben de fena sayılmam ama.
Baba harbiden bize taş çıkartırsın.
Evet amca. Ya sen bekar olduğun için mi bu kadar genç duruyorsun acaba? Belki birkaç yıl sonra yaşlanırsın.
Ya iyice maskara ettiniz ha. Oğlum sizi de göreceğiz, merak etmeyin.
İnşallah amcacığım. O günleri de görürüz.
İnşallah mı? Ya sen bunun şakasını bile yaptırmazdın. Hayrola Burak?
Yani hepimiz bir gün evleneceğiz. Her bekar bunu tadacak.
Bak sen. <laughs> Hadi hayırlısı.
Merhabalar, biz Gonca Pastanesi'nden geliyoruz.
Hoş geldiniz. Törenimiz bu salonda yapılacak. Sunumu da bu tarafta hazırlarsınız diye düşündük. Tabii sizin için de uygunsa.
Tabii tabii uygun.
Tamam öyleyse. Bir ihtiyacınız olursa haber verirsiniz.
Tamam.
Ya mekan çok güzelmiş gerçekten.
Evet ben de çok beğendim. Efendim canım.
Ne yaptınız canım?
Şimdi geldik. Sunum için hazırlık yapacağız.
Kolay gelsin canım. Seni merak ettiğim için aradım. İşin biter bitmez bana haber ver. Olur mu?
Tamam aşkım merak etme. Görüşürüz.
Burak, çok yakışıklı olmuşsun.
Bugün sorun istemiyorum Çağla.
Artık selam da mı veremeyeceğiz birbirimize?
Yani her seferinde başıma bir iş açtığını düşünürse bence vermesek daha iyi olur.
Efendim, Ganicim. Hı hı. Evet.
Ne oldu kuzen?
Bak bu Çağla bir gün benim elimde kalacak. Gani'den ne kadar nefret ettiğimi bilmesine rağmen bana nispet yapar gibi bir de onunla konuşuyor.
Düğüne çağırmadı herhalde değil mi?
Eğer öyle bir şey yaptıysa kimseyi dinlemem. İkisine de gerekeni yaparım Volkan.
Tamam sen sakin ol. Ben hallederim.
<laughs> Tamam, geldiğinde ara. Görüşürüz.
Çağla, sen ne yaptın zannediyorsun?
Ne yapıyormuşum?
Gani'yi düğüne çağırmadın herhalde değil mi?
İstediğim arkadaşımı düğüne çağırabilirim herhalde, değil mi?
Çağla.
Tamam peki. Uslu duracağına söz verdi.
Onu hemen ara, buraya gelmesin. Bak Burak çok sinirli. Olacaklardan ben sorumlu değilim.
Artık çok geç. Gelme diyemem.
Yine aklından neler geçiyor bilmiyorum ama bunun sonunda sen zararlı çıkacaksın.
Sen öyle san.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.